Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir sinagogda yasa dışı olarak kazıldığı ortaya çıkan gizli tünel ülkede büyük ses getirdi. Pandemi sürecinde gizlice ibadet edebilmek için kazıldığı iddia edilen tünelleri betonla kapatmak için sinagoga giren yetkililer genç Yahudilerin tepkisiyle karşılaştı. Görevli işçileri engellemeye çalışan Yahudilerden on U polis ekipleri tarafından gözaltına alındı. Sinagogu işleten başrahip Yosef Brown, genç Yahudilerin davranışlarının sinagoga karşı bir saygısızlık olduğunu söyledi. Yasa dışı olarak kazıldığı için yetkililer tarafından beton ile doldurulan tünellerin hangi amaca hizmet ettikleri henüz bilinmiyor. Yahudiler tarafından hazırlanan tünellerin koronavirüs döneminde gizlice ibadet etmek için kazıldığı iddiası gündemde.